13 Ekim 2025 Pazartesi, Kurtuluş Tayiz, Akşam Gazetesi. Türkiye'nin başarısı muhalefeti mutsuz etmesin. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Suriye'de Esed'le randevulaştığı esnada Şam rejimi devrildi. Ne yapacaklarını bilemediler zira çok şaşırmışlardı. Üstelik bu duruma çok üzüldüler. Erdoğan karşısında bir müttefiklerini kaybetmiş olmanın acısını derinden hissettiler. Toparlanmaları çok sürmedi. Suriye'de İsrail kazandı propagandasına sarılıverdiler hemencecik. Netanyahu, Suriye'de artan Türkiye etkisi sebebiyle Erdoğan'ı Trump'a şikayet ederken "orada dur, Suriye'nin anahtarı Erdoğan'da" uyarısıyla karşılaşmıştı. Fakat bizdeki muhalefet, İsrail kazandı, Erdoğan kaybetti propagandasını çok sevdiği için terk etmeye de yanaşmadı. Seslendikleri kitlenin her yalanı yutması bunda elbet başlıca faktör. Ne de olsa karşılarında her yalana inanmaya hazır bir CHP kitlesi bulunuyor. Türkiye'nin devreye girmesiyle Gazze'de sağlanan ateşkese de sevinemediler. Erdoğan'ın başarılı olduğu her şeye karşılar. Müzminlik mi, akıl tutulması mı, kötü niyet mi desem bilemedim. Hepsinden biraz biraz var. Fakat Erdoğan saplantısının insanı nereye götürdüğüne de mi bakmaz insan? Hiç olmazsa bundan sonra Gazze'de insanlar ölmeyecek diye sevinir. Ne bileyim ülkesi adına sevinecek bir söylem bulup çıkarır ortaya. CHP sadece rüşvete bulaşmış olmanın ağırlığını yaşamıyor. Siyasi aklını ve söylemini de rüşvete bulaştırdığı için kan kaybediyor. Tamam, en azından bu son Gazze'de olup bitene odaklanalım. Türkiye'nin devreye girmesiyle nihayet Netanyahu canisi dizginlenebildi, soykırım durduruldu ve bağımsız Filistin devletine giden süreç başladı. Bu yolda kaç gün yürünebilirse başarıdır. Her gün ölen kadınları, çocukları, Gazze'lileri düşünün. Ateşkes bir başarıdır ve bunda bugüne kadar sözde masada bile olmayan Türkiye'nin rolü belirleyicidir. Amerika Başkanı Trump'ın Türkiye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a kaç kere teşekkür ettiğini de bir tarafa bırakalım. Orta Doğu'da olup biteni anlamak için İsrail medyasının çektiği Gazze fotoğrafına bakmak bile yeterli olabilir. İsrail gazetelerini bugünlerde Netanyahu'ya öfke kusan, ateşkesin kazananı Türkiye diye atılan manşetler süslüyor. İsrail medyasının önde gelen gazeteleri, Amerika'nın Türkiye'yi Orta Doğu'nun merkezi bölgesel gücü olarak gördüğünü yazıyor. Bu gazetelerden Maariv, Türkiye'nin Gazze'nin geleceği ve yeniden inşasında Mısır'dan bile daha etkili bir oyuncu haline geldiğini öfkeyle adeta ağlayarak vurguluyor. Muhalefetin Türkiye ve Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başarılarından korkmasına gerek yok. Bu başarılar Türkiye'yi güçlendirirken milletimizi güven içinde tutmaya yarıyor. Kişisel istikbali için değil, milletin, ülkenin istikbali için çalışıyor. Muhalefet bu durumdan ülkemiz adına gurur duymayı bilmeli. Bu siyasi söylem ve aklı geliştirirlerse kendileri kazanır. Yoksa zaten kaybediyorlar. Kendilerini tutan da yok.